Türkiye'nin maküs tarihini yenmek
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Siirt'te 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda toplu açılış törenine katıldı. Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşen açılış töreninde Siirt Organize Sanayi Bölgesi'nde Türk-Katar ortaklığıyla 102 milyon dolarlık yatırımla hayata geçirilen Çinko İzabe Tesisi başta olmak üzere 72 kamu ve 3 özel tesisin açılışı yapıldı.
4,1 kilometrelik, Nergizi ve Boğaztepe'deki 8,6 kilometrelik yolların açılışlarını da buradan yapıyoruz. Bu arada Siirtlilere daha iyi hizmet vermek için Milli Eğitim Bakanlığımıza, polis ve jandarma teşkilatlarımıza ait hizmet binalarının açılışlarını buradan gerçekleştiriyoruz.
15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndan Siirt halkına seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun TÜİK binasına randevu almadan gitmesini eleştirdi.
Buradan Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Bırak kamu kurumlarını basıp memurları tehdit etmeyi de siyaset meydanında çık karşımıza.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, asgari ücrette yapılacak artışa da değinerek çalışanları enflasyona ezdirmeyeceklerini dile getirdi. Açılışta konuşan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de yapılan yatırımları sıraladı, milletin arkasında önce millet diyen Recep Tayyip Erdoğan var dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açılan Çinko İzabe Tesisi'nin ülke ihtiyacının %40'ını karşılayacağı ve 3000 kişiye istihdam sağlayacağı belirtildi.